Buradan gir aşağı bazen gidiyor bu yanına.
Burada zaten şuradan isteyen yani yola kadar oraya kadar.
Nasip. Ha sen o bak sen onu bırak.
Evet arkadaşlar. Domuz izlerini bulduk. Aşağı doğru inmişler. Birazdan biz de aşağı doğru iniyoruz. Bak şöyle.
Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün günlerden pazar, ayın on ikisi. Kaleci ava geldik. Ali kardeşimizin davetiyle. Şu an herhangi bir şey çıkmadı ilk bağdan. İkinci baya geçeceğiz. İnşallah güzel bir av olur. Herkese rastgele. Efsane tayfa iş başında.
İlk bana da çıktı da vuramadılar bir tane. Bizim Nazlı götürdü.
Evet, bir tane çıktı ama diğer arkadaşlar e, vuramadılar. Tek olduğu için onu saymıyoruz. Bize sürü veya azılı lazım.
Herkese rastgele.
Rastgele. Hadi el salla.
Neden mi yapar? Dur bakayım da diyeceğim ben sana. Onu ne yap biliyor musun?
Dur la. Bu uyuz ne yapıyor? He? Kim? Bak.
Vay ne mıymış lan bu? Yanımızda yanımızda yanımızda. Var mı lan oğlum? Alo. Alo.
Hadi. Hadi oğlum bak. Hadi. İşlere bak, işlere. Ah. İşlere bak. Hadi lan, kalk lan.
Evet, bugünkü avımız hem güzel hem biraz hüsranlı geçti.
Tamam.
Ee, bir tane çok güzel bir azılı vurduk. Eğer ki bir dahaki tekrar gelmek nasip olursa inşallah güzel avlar yaparız.
İnşallah.
Efsane tayfa olaraktan bugün Kalecik'teydik. Herkese rastgele.
Rastgele.